Araştırmalarıma göre yaratık burada.
Benim araştırmalarıma göre ise yaratık burada, evet. Hadi gidelim.
Ee, evet. Peki. <clears throat> Betimlemelere uyuyor. Dikkat et Mart.
Yavrum sen niye milletin parmağını yiyorsun? <laughs> Çak beşlik. Ne oldu Jorto? Robot sayılırım. Dedemin kalçası da protez. Çağrı üç ay önce gelmiş. Üç!
Diyorum ya, bakmazsak içime sinmez. Söylenme artık. Merhaba. Ee, siz mi çağırmışsınız bizi beyefendi?
Jorto.
He.
Mart.
Söyle canım amcam.
Yaklaşsak mı?
Nerede kaldınız?
Haklısınız, kusura bakmayın geciktik. Sorun neydi?
Annem öldürülmeden önce kartınızı elime tutuşturdu. İşte.
Hı hı. Bak iyi ki bastırmışız.
Bir ömür sizi bekledim.
Saçmalama amcacığım, yanlışın var. Öyle şey olmaz.
Hmm. Yok yok Mart, bence beyefendi kurgu ırkından. Diğer adıyla kelebek ömürlüler. Doğuşta beklenen yaşam süreleri üç dört ay. Bir de tabii böyle şeyleri var. Boynuz.
Bana bildiğim şeyleri anlatma Jorto.
Susun! Çağrıma neden dönmediniz?
Telefon çalıyor.
Aşağıdayım ben, sen aç.
Tatlı mı tüketiyorum Jorto?
Ben de heladayım.
Hela deme şuna.
Ne diyeyim?
Tuvalette.
Hela!
Jorto! İşimiz gücümüz var amcacığım.
Çaresizce yardım beklemek nedir bilemezsiniz. Ama öğreteceğim size. Geminizi çalıyorum. Sizi de burada bırakıyorum.
Hayda.
Öyle yapılmaz ama.
Gör şimdi.
Allah rahmet eylesin.
Çağrı gelince aç diyorum sana.
Hayalet misin, tipin mi öyle?
Tipim böyle.
Tipi öyleymiş bak.
Küçük hanım, biz bir katil arıyorduk. E, tepenin yamacındaki katliamdan sorumlu. Sizi bulduk ama hiç emin değiliz gerçekten. Ayıp olmazsa katil misiniz?
Tipine bakarsak katil değil Jorto.
Yok yok katilim.
Ya hayda.
Utanmıyor musunuz peki milleti öldürmeye?
Ne diyorsun Jorto?
Ne bileyim Mart, ilk defa katili bulduk. Ne denir ki?
Dinle. <clears throat> Ölen senin deden olsa ne hissederdin?
Vurdum onu da.
Dedesini vurmuş.
Ayıptır ya.
Yetkilileri çağırıyoruz. İşin bitti kızım senin. Ben meşgul. Nasıl yardımcı olabilirim? Meşgul mü? Me- meşgul Jorto. Jorto açmıyorlar.
Bekleme boşuna, onları da vurdum.
<laughs> Yok yani, sanki gezegende kimseyi bırakmadın.
Aa.
Allah Allah.
Herkesi öldürmüş.
Ee, o zaman biz...
Gidelim biz.
Hı hı.
Dikkatli gidin ha, vurmayayım sizi de.
Arkanı mı döneceksin katile? Amatör hatası. Dur sen. Tek sıra daha güvenli.
Oy oy.
Tam kapı önüme. Jorto uyudun mu? <laughs> Gonliler!
Kimsin sen?
Jorto aranızdan birini yardımcım yapmama izin verdi.
Tamam.
En çok kim yardımcı olmak istiyor?
Diyorsan ben olurum yani.
Gel bakayım.
Gelirim belki.
Ne haber?
Yardımcı olayım mı?
Adın ne?
Dur.
Hizmetin karşılığında ne istiyorsun Turp?
İstemiyorum ki bir şey.
Ne yiyeceksin?
Nohut var mı?
Nerede uyuyacaksın?
Kutu var mı?
Ekibe hoş geldin.
Oldu o zaman.
Ne yaptın Mart? Mart bu ne?
Jorto vallahi iyi bakacağım.
Yardımcı olayım mı?
Ay bayılacağım.
Jorto bak anlamıyorsun.
Ya ben...
Bir kere okşa.
Hayır.
Bak bir kere okşa anlayacaksın.
Ama bak...
Gerçekten beni anlamıyorsun. Ben hep bunları istemiştim. Bir kere okşasan olmaz mı ya?
Olmaz, olmaz Mart.
Uf ya var ya.
Söyleyecek misin neden burada olduğumuzu?
Bugün doğru taraftan kalkmışsın Mart.
Mart.
İşte dün aradılar. Evcil görünmez canavar varmış. Kaybolmuş. Yukarıda. Bayağı sıkıntılıymış.
Mart niye gelmeden söylemedin, bilseydim.
Şş, hallederiz. Isırır mı?
Yutabilir.
Tamamen mi?
Hep böyle yapıyorsun Mart, gel geri dönelim.
Müşterinin bize verdiği parayı harcadım da ben de o yüzden dönemeyiz.
Ben gelmeyeceğim. Ne yapıyorsun?
Görünmez canavarı arıyorum Jorto.
Mart!
Hmm.
Mart!
Hmm.
Mart!
Ha.
Mart!
Efendim.
Boş ver gel dönelim.
Efendim?
Ya! Fark edecekler biliyorsun değil mi?
Kurcalama.
Kahve aldım.
Ben vefat edeceğim.
İyi, sana da alayım.
Hayır Jorto dinle. Ya da git kahvemi al önce. Dinle.
Mantı yiyeceğim.
Duydun mu? Martı yiyeceğim diyor. Buraya kadar mıydı? Ölecek miyim?
Oturalım da bir yerse bakarız.
Jorto yiyeceğim demiyor. Tabii rahat olursun. İnzibat adam yolladı kesin peşime.
Mantı yeme zamanı.
Hmm. Ha! Buldum Jorto.
Mart bu mu yiyecek seni?
Ha?
Niye, niye martı beni yiyorsun ya?
Yok mantı değil mantı. Mantı yani.
Mantı mı? <laughs> Jorto mantı diyor. Yalan söyleme bana tıfıl.
Anlamadım.
Kim taktı seni peşime?
Soğumadan yiyeyim mi bıraksam?
Hı hı, Jorto camı aç.
Mart önce bir düşünelim.
Ali topu tuttu. Ali topa vur. Jorto camı aç.
Hava mı alacağız?
Ben seni konuşturmayı bilirim. Şimdi son kez soruyorum.
Mart?
Elimden kaydı.
Ya Mart!
Peşime düşmüş. Jorto yiyecekti beni.
Of!
Ufacıktı.
Öldürdük.
Rüzgarda fırladı işte.
Öldürdük.
Ne yapayım?
Yine mi?
Evet yine. Ya, ya minnacık şeyi.
Minnacık şeyi.
Benim kafamı söktüler, bıraktılar buraya.
Yani sadece kafa değilsiniz.
Saçmalama.
Saçmalama Jorto, evet. Peki takılıp çıkarılabiliyor musunuz? Yani biz şimdi sizin gövdenizi bulsak.
Takabilir miyiz?
Ha.
Cuk otururum.
Turp sen biliyor muydun böyle bir şey olduğunu?
Neyi?
Takılıp çıkarılabilir. Neyse boş ver Turp.
Peki bize gövdenizden bahsedebilir misiniz?
Terbiyesizlik yapıyorsun şu anda.
Mart bulmak için soru bul, bul, bulalım diye.
Çizgiyi aşıyorsun.
Haddini aşma şortuk.
O zaman şöyle sorayım. Kafanız kadar büyük mü?
Adama küfretsene.
Ama yani Mart, ne demek istediğimi anladın ama.
Yo harbiden küfret. Yani bunu soracağına küfret.
Ben başka dedektifler arayacağım galiba.
Hak veriyorum beyefendi, kusura bakmayın lütfen. Bu seviyesizliğin işi kaybettirdi bize. Bir çömel şurada düşün. Bugün yine neyi yanlış yaptım? Gel gidelim Turp. <laughs>
Yine çok yedin Mart.
Tamam yetti artık, diyete başlıyorum. Turp, gece yemek yememe izin vermiyorsun.
Ne oldu? Tamam.
Ne olursa olsun.
Tamam.
Sakın bak.
Tamam.
Kalanları paket yaptırmıştım. Saçma sapan kararlar veriyorsun Mart.
Yardımcı olayım mı?
Çekil önümden yoksa seni de yerim tüylü köfte.
Hah.
Mutlu değilsin.
Mutlu değilim.
Beni gördün.
Seni gördüm.
Peşinizde olduğumu biliyorsun.
Peşimizde olduğunu biliyorum.
Adım ne?
Deneri.
O yanındaki zırtodan kurtul. Yoksa...
Jorto Orva, lisanssız dedektiflik, şartları yerine getirilmemiş sözleşmeler ve cinayete teşebbüs suçlarından tutuklusunuz.
Yerinde bir karar.
Merak etme Jorto, müthiş kaçış planım var. Jorto şimdi gördüğün üzere biraz yüksek. Aşağı atlarsan özgürüz. Umduğumuz sonuç sakat kalma. Jorto? Jorto iyi misin?
Aşağı atlayacağım.
Jorto!
Aşağı nasıl atlayacağım?
Hadi baba.
Ömrümü boşa geçirdim.
Öyle deme Jorto. Ömrünün çoğunu kereviz gibi geçirdin ama en önemlisi hep birlikteydik be Jorto. Değil mi Jorto? Birlikteydik Jorto. Ama en azından birlikteydik Jorto. Ağla Jorto. Daha çok ağla. Hayatını mahvettim. Hayatını mahvettim. Oh. Turp ne yapıyorsun?
Yardımcı olamadım.
Sorun ne?
Jortuk gitti.
Nereye gitti? Ya Turp sakin ol.
Büyük çantayla gitti.
Büyük çanta eyvah.
Ben de dedim ki Jortuk git.
Niye?
Çok hoşlanmıyor bu çocuktan.
Jorto da beni bıraktı.
Bütün gece düşünerek üşütüyor beynim bu kabusları. Bırakalım bir kenara, bu bir dostluk mu ki tartışmalı? Onca zaman sonra bir yol ayrımında anıları bir kenara bırakıp yol almalı.
Bir çukura düşüyoruz, konu belli ama anlaşmalı. İte kaka yürüyoruz, yol gergin, peki ne yapmalı? Sen ve ben bu yol ayrımında dizginleri tutarak bunu da aşmalı.
Ve bir de ben. Yardımcı olayım mı?
Olma. Görünmez canavar mistik bir odada, gayipten sesler var, duyarız burada. Bedensiz bir kafa,
Çürümüştür o ya.
Elde var on parmak.
Bende dokuzu var. Bitmez bu macera, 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 yeniden başa sarar. Hep ne yapsak olmuyor, elde bozuluyor, ah etmek neye yarar? Katil bir hayalet peşimde, ne lanet, cevapsız çağrı var.
Jorto'ya emanet.
Mart sana aç dedim.
Tatlı bir felaket.
Doğrusu vaziyet kısmen bir kıyamet. Bitmez bu macera, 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 yeniden başa sarar hep. Tıpkı güneş gibi her sabah yeniden yükselip göğe çıkar.